Bak hala videoyu alıyor.
Bir saniye. Evet, alıyoruz.
Soralım hemen. Merhaba Nursel Hanım. Sizi her zaman göremiyoruz Nişantaşı'nda.
Evet.
Provaya mı geldiniz? Alışveriş günü mü?
Provaya geldim, alışverişe geldim, arkadaşlarımla buluşmaya geldim. Çok teşekkür. Ben de sizleri özlemişim ya vallahi. Neredeydiniz?
<laughs> Vallahi buralardayız biz hep.
Niye bizim oraya gelmiyorsunuz der. <laughs> Ben pek buralara gelmiyorum, gelemiyorum. Çalışma, yoğunluk, tempo. Karadut dizimiz başladı A T V'de biliyorsunuz. Pazartesileri. İzliyor musunuz?
Henüz izleyemedik, bakamadık.
Daha yeni başladığı için şey
Bakacağız. Evet.
O zaman röportaj vermiyorum. <laughs> İzlemediyseniz vermiyorum dermiş. Her şey yolunda. Hayatımız devam ediyor. Teşekkür ederim.
Evlilik nasıl gidiyor efendim?
Evlilik nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor, süper gidiyor.
Hani tanımayanlar için eşinizi biraz da anlatırsanız siz.
Evliliği mi anlatalım?
Yok, genel olarak yani.
Evlilik iyi gidiyor.
Evliliği soralım. Tabii nasıl gidiyor efendim?
Evlilik iyi gidiyor.
Mutlu evliliğin sırrın
Karşılıklı anlayış, sevgi, şefkat.
Evet, evet.
Bizim hayatımızda bir şey değişmedi ya. Yani evlilik o, o anlamda fazla bir şey değiştirmedi. Biz yıllardır birlikteyiz biliyorsunuz. Mutlu bir çiftiz. Çok şükür. Allah herkese bu mutluluğu versin diyelim.
Bey <clears throat> Beyefendi de sektörden mi?
Beyefendi müzisyen biliyorsunuz. Türkiye'nin kemancısı.
Evet.
Yani keman diyoruz bozuluyor ama yani viola. E, müzisyen tabii o müziğini yapıyor, devam ediyor arkadaşlar. E tamam ya, bırakın esir ettiniz beni, gidiyor.
çok güzel. Nerede tanıştınız? Nasıl oldu?
Ha?
Biraz ondan bayağı bir...
Oo!
Tamam tamam.
Hayır hayır hayır. Nerede tanışmaya gel.
Ya da şeyi soralım.
Aa, gir Google'a ara bul.
İki sanatçı, iki sanatçı dizilerde vakit e, şey oluyor.
Yazıyor, her şey yazıyor. Ama yeter. Ha.
Eşler gidiyor. Çok zor olduğu söyleniyor setler. Nasıl bir denge kuruyorsunuz? Beyefendiye soralım. Sonra size.
Ne? Nochmal, ganz kurz.
Es ist schwierig, weil die Frau ständig arbeiten geht.
Yok, yok. Ben bunu, bunu çok seviyorum yani. Arkasından destek veriyorum. Ya da benim kendime projelerimi yapıyor. O yüzden yani iş bizim için çok önemli yani. Özellikle e, sanat işi, kültür işi.
Evet.
E, yurt dışından gelen insanlarla birlikte iş yapıyoruz. E, evde e, şey e, kendimize ber, ber,
Konserler. Evde beraber müzik yapıyoruz.
Beraber yapıyor musunuz müzik? Aa,
Evet
Yapıyoruz ben.
bundan bir bahsedin hiç mesela
tabii tabii tabii.
Vallahi belki
bilmiyoruz.
Gelecek gelecek.
şarkıcı olacağım. <laughs>
Aynen şarkıcı yaptım onu.
<laughs> Öyle mi? Çok güzel.
Şarkıcı olmaya niyetliyim değil mi?
Evet evet.
Eşim bana müzik yapıyor.
Aynen aynen.
Ben de bir şiir kitabı çıkardım biliyorsunuz.
Çok güzel.
Evet.
Ondan e, o şiirlerden bir şeyler.
Sesiniz nasıl efendim? Yani o şurada kötü mü sesiniz?
Sesim kötüdür, sus.
Yok yok kötü değil.
<laughs> Yapmayın.
Yok, çok ilginç bir sesi var.
Öyle mi?
Bir de çok büyük bir müzikal e, talenti var onun yani.
Bak işte sevgi. Evet, hadi.
Bir denemede bulunacak mısınız gerçekten? Müzikal anlamda bir şey yapmayı istiyor musunuz ciddi?
Cidden yapacağız.
Biz
Cidden yapacağız.
Ya
Ben
yapıyoruz yapıyoruz.
albüm gibi mi bir şey yoksa böyle hani bir deneysel?
albüm değil de tabii de deneyeceğiz, bakacağız. Hadi.
Siz siz
Peki.
Sağ olun. Tamam hadi.
Türkiye'de kalma sebebiniz Nursel Hanım'la tanışmanız mı yani? Bir yabancı olduğunuzu anlıyoruz ama ya sizi tanıyalım.
Ee, yani en önemli sebebi tabii ki benim eşim ama aynı zamanda Türk e, sanat, Türk kültürü falan beni çok seviyorum yani.
İlk röportaj.
O yüzden
Ya.
Çok güzel.
buradayım yani.
Peki.
Müzisyen
Ben bıraktım
Teşekkür
olarak falan
kocamı.
ederiz.
Normalde
filan çünkü
Hoşça kalın.
Almanya'da mı? Alman.
Almanya, Doğu Almanya.
Çok güzel.
Peki.
Çok güzel.
Bye bye.
Haydi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.